Hadi bir, iki. Ama o biri, o... Hadi devam edelim. E, ismim Mikail Fırat. E, kırk dokuz yıldır ahşap e, el sanatları, e, marangozluk işleriyle uğraşıyorum. Yerimiz Sanat Sokağı'nda, Çocuk Müzesi'nin altında A V M'nin bize dört gün müsaade etmiş olduğu böyle çocuklarımızla ilgili ağaç çekiç, ağaç çivi, e, fotoğraf makinesi, şöyle ağaç kakanımız, e, şöyle telefon görüşmelerimiz, e, yani hep yapmış olduğumuz ürünler çocuklarla alakalı. Yani çocuklarımızın mutluluğu bizim mutluluğumuz. Çalışmalarımız var. Akıllı çocuklarımız, çalışkan çocuklarımız. Sadece bunları ahşapla tanıştırmamız lazım. El sanatlarına tanıştırmamız lazım. Teşekkür ederim.
Çocukların yoğun ilgisi var.
Çocukların müthiş bilgisi var. Ben e, ikide başlayıp altıda bitirmem lazımken dün e, ikide başladık, yedide bitti. Mesela burada ağaç çekiç, ağaç çivi, zımpara, e, yani doğal çalışmalar. Yani müthiş bir talep var, müthiş bir e, sevgi var. Onların mutluluğu beni çok çok mutlu ediyor. Sen diyecek çocuk böyle ağlıyordu, hiç tutamadı. Şu an burada mutlu, biz tekrar geldik.
Oğlum iki buçuk yaşında. Dün tesadüfen geldik buraya. Ee, gördük etkinliği. Yani bayağı bir katkısı oldu çocuğuma. Bugün de getirdim, hiç böyle şey yapmadı. Gayet iyi geldi yani. Güzel buldum. Gayet iyi düşünülmüş. Yani gayet keyifli.
Evet.